Yeğenim benimkiler ne kadar tuttu?
Seninki iki bin beş yüz yani üç bin yedi yüz elli T L.
Abo oğlum normalde alsam daha uygundu. Niye bu kadar pahalı ya?
E Ramazan ayında geçiriyoruz. E, yani amcacım fiyatlar yerinde duruyor mu? Durmuyor. Sen paramı ver hadi git.
İyi tamam, hayırlısı olsun, ne diyelim ki?
Mustafa abi buyur, hoş geldin.
Hoş bulduk Nevzatçım. Alışverişe geldim. Etin kilosu kaç para?
Şu anda dört yüz seksen T L Mustafa abi.
Ha iyiymiş lan. Sen bana beş kilo ver de Ramazan'da doya doya et yiyelim ya.
Ramazan mı?
Tabii canım. Ramazan alışverişi yapıyorum ya.
Ya abi kusura bakma, ben unuttum sana söylemeyi. Etin kilosu beş yüz yirmi T L.
beş yüz yirmi mi? Ulan demin dört yüz seksen T L dedin.
Ee, abi yanlışlık oldu. Etçi etin fiyatını yükseltti de ben unuttum onu sana söylemeyi.
Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok. Tavuğun kilosu ne kadar?
Ee, abi doksan beş lira.
Ya Nevzat orada bak seksen yedi doksan dokuz yazıyor ya.
Abi çırak değiştirmeyi unuttum.